Merhaba, ben Dilara Durna. DişinizeGöre programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğum diş hekimi Mahmut Alolo. Hoş geldin Mahmut.
Hoş bulduk Dilara.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni sormalı.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Biraz seni tanıyalım mı?
Tabii ki ben bahsettiğin gibi Mahmut Alolo. E, Yeditepe mezunuyum. Sonrasında doktoramı da Yeditepe'de yaptım. E, şu anda da e, bir muayenehane sahibi diş hekimiyim. Özellikle e, estetik konularda e, aslında uzmanlığımı e, uyguluyorum diyelim. Bu şekilde.
Peki diş hekimliği senin için bir meslek mi yoksa tutku mu?
Ya benim için bir tutku. Ee, tabii ki ya aslında bu dönemsel olarak değişiyor diyebiliriz dürüst olmak gerekirse. Ee, bazen bir meslek haline de dönüşebiliyor. Ee, ama çoğunlukla tutku ve yani hakikaten çok seviyorum mesleğimi ve bu konuda da kendimi çok şanslı olarak görüyorum.
Peki bu mesleği seçme hikayen nedir?
Ya aslında diş hekimliği benim için bir şans Dilara. Çünkü e, ben doktor bir aileden geliyorum. Annem babam doktor. E, aslında bu kod bana daha bebekliğimden beri işleniyordu. Yani e, babamı herhalde e, elli defa daha dünyaya gelse elli kez daha e, doktor olabilecek.
Hı hı.
Yani o kadar mesleğini seven birisi. Ben birazcık daha aslında sanatla benim ilgim alakam daha fazlaydı ezelden beri. O yüzden doktor olmaya çok da hevesli değildim. Ee, sonrasında da tabii o yarışın içerisindeyken e, hedefim doktor olmak olmuştu o Ö S S döneminde. E, fakat tutmadı puanlarım. Diş hekimliğini tuttu ve ben ilk başta tabii diş hekimliğine karşı da çok böyle bir hani bilgim dahilinde bir meslek de değildi.
Hı hı.
Ee, sonrasında okurken ben mesleğimi sevmeye başladım. Ee, genellikle tam tersi olur bu arada. Belki o tarz hikayeler de duymuşsundur sen de.
Evet.
Ee, genellikle okurken insanlar diş hekimliği bu muymuş ya, kaçalım bu meslekten derler. Ee, ben de tam tersi oldu. Ben okurken daha böyle aşık olmaya başladım, sevmeye başladım.
Hı hı.
O sanatla ilgi, ilgisini, alakasını gördüm ve şey dedim kendime, Tanrı'nın bir dokunuşu herhalde şu an bu burada olmam.
Ya aynı zamanda sanat çünkü. Sanat da sevdiğin için bu çok değerli bir meslek.
Kesinlikle. Evet, yani bizim böyle standart şey bir lafımız vardır. Hani sanatın bilimle buluştuğu nokta aslında diş hekimliğidir diye.
Evet.
Ee, ben de o noktada olduğum için aslında kendimi şanslı görüyorum. Ee, aslında bu şekilde hikayem bu.
Peki sanat demişken diş hekimliği dışında bir sanatla ilgileniyor musun?
Yani, eee, birçok şeyle ilgileniyorum. Tabii ki de profesyonel olarak değil, hobi olarak ilgileniyorum. Hani, resim çizmeyle ilgileniyorum, eee, müzikle ilgileniyorum.
Hı hı.
Var, yani tiyatroyla tiyatroyla da ilgileniyorum.
Genelde diş hekimlerinde var çünkü. Yani hepsinin bir böyle ilgilendiği hobi, hatta uzmanlık alanları hâline gelmiş şekilde ilerliyorlar yani genelde diş hekimleri.
Bence de evet, yani sosyaliz. Meslek olarak bence de çok sosyal, eee, bir mesleğiz.
Evet.
Dediğin gibi çok fazla benim de tanıdığım, eee, kişiler var. Hatta işte mesela, eee, sen böyle sö- sorunca ben de özellikle düşündüm acaba nelerle ilgileniyorum diye. Eee, işte tiyatro mesela diş hekimleriyle beraber bir tiyatro yapmıştık zamanında. Eee, yani hakikaten sosyal, eee, kişiliğe sahibiz biz diş hekimleri.
<chuckles> Peki Mahmut, hastalarından gelen en ilginç ya da şaşırtıcı anın var mı?
<chuckles>
Vardır mutlaka.
Bu burada, eee, bu soru kimlere soruldu bilmiyorum ama bir yarışa girecek miyiz?
<chuckles>
Hangimizinki daha komik olacak? Eee, ya aklıma ilk gelen şimdi sorduğunda bir, eee, köprüsü olan bir hasta. Köprüyle beraber tabii bu biraz trajikomik bir hikâye olabilir. Eee, diş de beraberinde gelmişti ve bana geldikleri zaman ya iki tane hekime gittik, bunu geri takamadılar. Eee, acaba siz takabilir misiniz diye hani sormuşlardı. O ilk aklıma gelen şimdi sen sorunca. Ama bu tarz hikâyeler tabii çok vardır ya bizim mesleğimizde.
Hı hı.
Eee, ilk aklıma gelen bu ama umarım.
Evet, bu da ilginçmiş gerçekten.
Ya biraz trajik tabii.
Evet. Sonucu ne oldu?
Eee
<chuckles>
<chuckles> Ya o tabii kökle beraber geldiği için, eee, çok olabilir bir şey değildi.
Evet. <chuckles>
Bunu tabii ki de uzun uzadıya hastamıza anlatmıştık o zaman ama tabii hani o bilgiye sahip olmaması aslında belki de trajikomik.
Hı hı. Evet, bilgiye sahip olunca ikna olmuştur diye düşünüyorum.
Eee, evet.
Peki bir diş hekimi olarak en çok hangi bilgiyi duyduğunda şaşırıyorsun?
Bilgiyi duyduğumda.
Evet.
Biraz daha a- açmak istesen bu soruyu onu tam
Hangi yanlış bilgiyi duyduğunda diye düzeltiyorum.
Ha, hangi yanlış bilgi?
Evet.
Ha, tamam, hangi yanlış bilgiyi duyduğumda.
Yanlış sordum sorumu.
<chuckles> Eee, ya ben biraz şeye takığım, özellikle estetikle, eee, haşır neşir bir diş hekimi olarak. Eee, genellikle beyaz olsun da hani nasıl olursa olsun.
Nasıl olursa olsun.
Yani bunu bir yıkmak lazım. Çünkü mesela sen de, eee, karşına çıkıyordur, eee, işte sosyal medyada tarif veren kişiler.
Evet.
Ya lütfen bu- bunlara düşmeyin arkadaşlar. Yani hani, eee, bizi eğer hastalarımız da dinliyorlarsa bunu da özellikle söylemek isterim. Çünkü ya evet sonunda belki beyaz olacak dişleriniz o yaptığınız bir takım karışımlarla ama, eee, Dişlerinizin ömrünü, yani dişlerinizi aslında kaybediyorsunuz bunları yaparak.
Evet, limonlar, tuzlar, neler neler, kahve, Türk kahvesi, neler neler var.
Karbonatlar. Evet.
Hepsi çok bilgi kirliliği.
Evet, bilgi kirliliği. Evet, belki işe yarıyor ama işe yararken neleri götürüyor?
Evet.
Yani ona bence dikkat etmek lazım.
Ki geçici işe yaradığını da düşünüyorum ben. Anlık yani. Uzun vadeli değil, değil mi?
Aaa, yo, belki kalıcı, yani öyle bir hasar veriyor ki çünkü o senin de bahsettiğin işte örnekler, limonlar vesaireler. Yani ben şeyi duydum ya, eee, bu şey, eee, çamaşır suyu. Yani aman, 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 aman yani, eee, çünkü evet beyazlar bembeyaz olur ama büyük ihtimalle seneye o dişlerin hepsini kaybedersiniz ya da bir süre sonra, kısa bir süre sonra.
Evet.
Dolayısıyla da bence kalıcı olup olmaması değil, sağlıklı bir şekilde çözüme gideceğimiz yöntemler neler? Bunlara odaklanmak lazım. Bunun dışındaki o bilgi kirliliği beni korkutuyor ve, eee, ya-, yapacağı etkiler kişilerdeki o beni korkutuyor.
Çok güzel, konunun altını çizmiş olduk. Peki üniversiteden mezun olduğunda meslek hayatının nasıl olacağını hayal ediyordun?
<chuckles> Ya hayal, eee, nasıl olacağımı hayal ediyorum. Hayal ettiğim yerdeyim arkadaşlar. Yani, eee, onu söyleyebilirim. Eee, hayal ettiğim yerdeyim. Hala da hayallerime doğru gitmeye çalışıyorum. Amacım işte, yani ben daha okurken aslında estetikle ilgilenmek istiyordum ve orası beni çekiyordu. Sonrasında işte uzmanlığımı da doktoramı da bu konuda işte protez, eee, protetik diş tedavisi ana bilim dalında Nuray Hocam'la beraber yaptım.
Hı hı.
Eee, ve, eee, aslında yani hedeflerimi ona göre koyup o hedeflere ulaşmaya çalıştım. Şimdi bir muayenehane sahibiyim. Nişantaşı'nda işte bir muayenehanem var ve bu konularda, e, hastalarıma hizmet veriyorum. Dolayısıyla da, e, sanırım, yani bilmiyorum sorunu yanıtlayabildim mi ama, e, o planladığım noktada olduğumu düşünüyorum. Daha da, e, bunu yapmak için, e, <chuckles> evet, e-, elim, elimden geleni yapıyorum diyelim.
Gayet yanıtladın. Gerçekten de öyle olmuş diye cevabını ben alıyorum. <chuckles> Peki yeni mezunlara ya da diş hekimliği öğrencilerine tavsiyen olur mu?
<chuckles>
Neler tavsiye edersin?
Şunu tavsiye ederim. Şimdi tabii, eee, bir koşuşturma içinde oluyor kişi. Ya ben de o yıllarımı çok iyi hatırlıyorum. Hani işte mezun olalım, mezun olduktan sonra işte acaba uzmanlık sınavına mı çalışsak yoksa doktora mı yapsak veya işte çalışsak mı, ne yapsak? Ya bence burada, e, verebileceğim benim en büyük tavsiye, eğer kafalarda bir soru işareti varsa, e, hiç acele etmesinler. E, deneyim kazanmaya odaklansınlar. Çünkü yolda bazı şeyler çok değişiyor. Yani gerçekten, e, okurkenle bu işin pratiğini, yani mezun olduktan sonra bu işin pratiğini yaparken çok farklı tecrübeler ediniyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu ikisini çok kıyaslamamak lazım.
Dolayısıyla da mezun olduktan sonra eğer kafalarda bir soru işareti varsa bence mutlaka deneyim, hani deneyime odaklansınlar, pratik yapmaya odaklansınlar. Ondan sonra neyi sevdiklerini zaten görecekler bence. Ee, böyle o, e, o rush'ın içinde, o hızlı hayatın içerisinde hemen bir şey yapalım, bir yerlere girelim, işte bir uzmanlık sınavını kazanalım veya işte doktora da şu bölüm tuttu ama ben de aslında sever miyim orayı? Ya ondansa bence sevdiği işi yapması insanın bence en önemli şeylerden bir tanesi.
Çok daha değerli, evet.
Hem kendileri adına hem de işte hastalarımız adına bu tabii ki. Dolayısıyla da benim verebileceğim en e, doğru tavsiye bu olur diye düşünüyorum.
Çok güzel bir tavsiye verdin. Çok teşekkür ederim. Çok samimi bir sohbetti benim için.
Rica ederim.
Mahmut, iyi ki geldin.
Aynı şekilde umarım faydalı olmuştur.
Çok faydalı oldu. Sana küçük bir program hatırası.
Ya <laughs> çok teşekkür ederim. Şımarttınız. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim tekrar.
Çok teşekkürler.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayata gülümseyerek bakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.